Şimdi Zürih'te eski şehri dolaşarak bayram tatilimize başlıyoruz.
Abi, oradasın. Geldik anne.
İsviçre'nin başkenti Berlin kalbindeyiz, Eskişehir sokaklarında.
Anne dur.
Şuraya bir açta fotoğrafımızı çekelim. Bugün 16 Haziran bizim evlilik yıl dönümümüz, 5. yılımızı İsviçre'de kutluyoruz. Aynı zamanda Babalar Günü. Evlendiğimiz tarihte de yine Babalar Günü'ydü. Böyle güzel denk geldi. Pazar günü Zürih merkezde çevreyi keşfederek geçireceğiz. Evlilik yıl dönümümüzü bu sene burada kutlamaya karar verdik. Şimdi etrafı görmeye başlayalım bakalım. Bu şehir meydanlarını çok seviyorum.
Burada akarsular var.
Şu anda Liechtenstein'dayız. Liechtenstein adını ben ilk kez lise yıllarında A Milli Futbol takımımız maç yapacağı zaman duymuştum. Ve sonrasında ülke hakkında araştırma yaptığımda o zaman için aklımda kaldığım kadarıyla 33 binlik bir nüfusu vardı. Ve ülkenin çok küçük olması benim de çok dikkatimi çekmişti. Şimdi yıllar sonra bu küçük ülkeye adım atmış olduk.
Gökbey'in heyecanla beklediği yerdi burası. İsviçre'den buraya geçtik. Az önce Vaduz'daki katedrale geldik. Burası küçük bir ülke olmakla beraber küçük de bir başkente sahip. <laughs> Birkaç caddede bitiyor başkenti gezmek. Şimdi biz en işlek noktasındayız. Ana caddede yürüyoruz. Bir sürü turist kafilesi geliyor böyle. Biz de aralarından geçmiş olduk.
Şöyle yokuş çıkıyoruz. Burada çeşme de bol. İsviçre'de de burada da her yerde içme suyu temin edebileceğimiz çeşmeler var. Vaduz Seyir Tepesi'ne geldik. Bir yaklaşık 15 dakikalık yürüyüş yolu var. Ağaçlık bir yürüyüş yolu. Atabey burada gözlem yapmaya çalışıyor. Liechtenstein Şatosu'na geldik. Şatoya girilmiyor çünkü prensin yaşam alanı burası. Burası bir prenslik ülkesi. Prens ailesi de burada yaşıyor. Vaduz'u gezdikten sonra bir yaklaşık 10 dakikalık yürüyüşten sonra Ren Nehri'ne geldik. Burası aynı zamanda ülke sınırı sayılabilir. Az ilerisi İsviçre ile Liechtenstein'ı ayıran bölge.
Baba bakayım bir şey olmuş.
Şimdi tarihi fünikülerle Stanserhorn Tepesi'ne çıkacağız. Zirveye ilerleyeceğiz. Yolun bir kısmını şu ahşap fünikülerle gideceğiz. Diğer kısmını da üzeri açık bir teleferikle devam edeceğiz. Yolculuk başlıyor. <laughs> Ben de poz veriyorum ya. Büyük babanın kulübesini bulduk. Gel bak, Heidi yazıyor orada. Büyük babanın kulübesi.
Hadi orada mısın?
Peter orada mı? Peter'i çağır.
Peter orada mısın?
Başka kim vardı?
Niko.
Niko'yu da çağır.
Niko orada mısın?
Cem'i de mı?
Aa, büyük baba da mı yok?
Büyük baba orada mı?
Gitmişler.
Çağır bakayım.
Büyük baba orada mısın?
Aa.
Ay Allah.
Yoklar mı? Söyle.
Yok mu?
Gitmişler mi?
Belki keçileri otlatmaya gitmiştir hepsi. Heidi şurada bir yerde olmalı. Gel göstereyim gel. Gel manzaraya bakalım.
Atabey özellikle çok heyecanlandı Heidi ile görüşeceğim diye. Çizgi filmini izlediği için uzun süredir adlarını da biliyor.
Evet. Aylardır Heidi ile konuşmayı bekliyordu.
Ama şu an kendisi
Heidi'yi bulamayınca ne yapsın? İşine geri döndü.
Hadi buluyoruz. Yok. Hadi. Hadi.
Hava şu an gezmek için harika, daha iyisi olamazdı.
Şansımıza bugün çok iyi denk geldi.
Kesinlikle sis pus yok. Nereye çıkarsak çok net manzarayı görebiliyoruz. Şansımıza çok iyi denk geldi hava. İsviçre'de dördüncü günümüzden günaydın. Luzern'den yola çıktık. Wiznau'ya gideceğiz. Bir saatlik yolculuğumuz var. Saatte bir bu teknelerle Rigi Dağı'na ulaşmak için Wiznau'ya gidilebiliyor. Oradan da Rigi Dağı'na teleferikle çıkacağız. Bugünü bu geziye ayırdık. Heidi nerede?
Rütikom'dayız. Rigi Dağı'nın zirvesine çıktık. Burada restoran, otel ve kafe işletmesi de var. İsterseniz zirvede bir şeyler atıştırıp çayınızı kahvenizi içip biraz daha keyfi yapabilirsiniz.
Tam bir kitapçı evi ya böyle. Böyle vitrinini koyacaksın. Kitaplarını, vitrinlerini burada sergileyeceksin. Kutlu Yayın Evi'nin İsviçre şubesi. Niye olmasın?
Neden olmasın? Luzern'de bir kutlu. <laughs> Çikolatalı kruvasan burada vazgeçilmez parçası kahvaltımızın. Mikrodalga mesela 70 frank. Anahtarlarım kısmına tıklayarak şöyle sisteme okutarak giriyoruz içeriye. Oda kapımız da bu şekilde açılacak. Mürren sokaklarında dolaşıyoruz. Schilthorn'a çıktık, zirveye ulaştık 3000 metreye. Şimdi iki durak aşağısı burası teleferikle Mürren'deyiz. Yerleşim yeri olarak meşhur bir yer burası. Oteller de mevcut. Buralarda dağ gezisi yapmak isteyenlerin konaklama yeri aslında burası. Çok şirin bir kasaba olmuş. Evler, bahçeler, çiçeklerle dolu. Fiyatlara değinmek istiyorum.
Hiçbir yerde acaba fazla mı ödedim, şimdi fazla bir şey verir miyim diye düşünmüyorsunuz. Gerçekten aşağıda şehir merkezinde herhangi bir yerden aldığınız kahvenin, dondurmanın, yiyeceğin fiyatı neyse zirvedeki kafelerdeki fiyatlar da aynı. O açıdan hiçbir kafa karışıklığına yer yok. Bizim böyle İstiklal Caddesi'ne benziyor ama havası, tarzı, tavrı gerçekten çok hoş. Çok tarihi, bu tarihi yapıyı bozmadan yüzyıllarca nasıl koruyorlar? Yani bu yapıların çoğunluğu 14, 15, 16. yüzyıldan kalmaymış. İsviçre'nin Brunnen denilen çeşmeleri çok meşhur. Marketten su almanıza hiç gerek yok. Çünkü şehir merkezinde de neredeyse adım başı içilebilir su kaynakları var. Özellikle bende bu çeşmeler dikkat çekici. Şehir merkezindeki bütün çeşmeler bu şekilde renkli heykellerle oluşturulmuş. O yüzden belki daha dikkat çekici ve canlı görünüyor.
Hara giderek söyle.
Bak orada tekne var. Ben izleyen bilmiyorum.
Tamam, karala yaz, yaz, yaz. Buraya, buraya yaz. Buraya yaz. Yaz.
Zürih'ten tren atladık, Basel'e geldik. Şimdi eski şehir bölgesine dolaşacağız. Şurada işte yine hükümet binası, Büyük Katedrali, Basel Katedrali falan var. Böyle taş köprüden geçeceğiz. Tren nehrinin üzerinden. Eski şehrin içinde şöyle bir dolaşıp devam edeceğiz.
Bitiyor.
Bitiyor. Bir tane daha buluruz. Bana geldiler.
<laughs>